Şimdi şu şekilde e, yapacağımız şey aslında bir animasyonlu ekran tasarlayacağız. Yani animasyonlu bir splash ekran tasarlayacağız. Splash A P I'yi kullanacağız. Ancak Splash A P I içerisinde animasyonlu ikonlara izin veriyor. Şu anda shapeshifter nokta design sitesindeyiz. Bu site e, aslında bize istediğimiz S V G file'ı kullanarak bir animasyon oluşturmamızı istiyor. Gördüğünüz gibi burada üç yüz milisaniye, yani üç saniyelik bir animasyon var. Bunu dilerseniz bir saniye vesaire istediğiniz uzunluğa tabii ki de getirebilirsiniz. Bu siteyi kullanmak aslında o kadar basit değil. Çünkü mesela örneğin burada elde etmiş olduğunuz mesela bu tarz S V G ikonları, open source S V G ikonları size sağlayan Flowbite Icon vesaire ya da Material Icon üzerine gidebilirsiniz. Material Icons sitesinden de bulabilirsiniz. Dilediğiniz bu şekilde Android vesaire question şeklinde dilediğiniz ikonu bu şekilde kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Bu sitede dilediğiniz animasyonu ekleyebilirsiniz veya file içerisinde gördüğünüz gibi burada demo ile birlikte bakın birçok e, farklı heartbreak var. Mesela kalp atışı ikonu, bu şekilde gördüğünüz farklı farklı animasyonlar mevcut. E, ben bu videodan önce mesela gördüğünüz gibi burada da bir search animasyonu var. Bunları indirebilirsiniz. Ben videodan önce bir tane search animasyonu oluşturmuş, yani bir Splash A P I için bir soru işaretli bir animasyon oluşturmuştum. Bu şekilde siz de dilediğiniz animasyonu oluşturup Animated Vector Drawable diyerek bir Animated Vector Drawable elde bir X M L file'ı elde edebilirsiniz. Bunu Drawable içerisine taşıyarak başlayabilirsiniz. Ben şu anda bu videonun kaynaklar kısmında yer alan noktada aslında bir A V D e, splash şeklinde bir X M L dosyası ekleyeceğim. Bunu indirebilirsiniz veya siz de buradan dilediğiniz animasyonu oluşturmanızı tavsiye ederim. Çok önemli bir konu değil. Zaten Android geliştirme ile pek bir pek bir noktada kesişmiyor. Sadece bu şekilde bir sitenin varlığından ve dilediğiniz şekilde internet üzerinden bu şekilde S V G file olarak bir Animated Vector Drawable'lar bulabileceğinizi bilmenizi, oluşturmanızı bilmenizi istiyorum. Bu şekilde şimdi projemize geçelim. Projemize geldiğimizde res içerisine gördüğünüz drawable içerisine bir A V D splash şeklinde gördüğünüz bir animated vector tagleriyle olan bir X M L file ekledim.
Şurada gördüğünüz gibi animated olduğu için şu noktada play butonuna bastığınızda nasıl bir animasyon olduğunu görmüş oluyorsunuz. Bu şekilde bir animasyon bize sağlıyor. Bu animasyonu projemize uygulayacağız. Şimdi zaten dependencies alanında e, Splash A P I'yi eklemiştik. Bizim bu noktada yapmamız gereken şey aslında Splash X M L'lerimizi oluşturmak. Onun dışında zaten e, Splash A P I'miz install splash screen ile birlikte aktif olacak. Burada values alanına geliyoruz. A V T Splash'i kapatabiliriz. Values alanına geldikten sonra şu şekilde values resource file dedikten sonra splash şeklinde bir e, X M L açıyoruz ve bunu okeyliyoruz. Sonrasında values'a tekrardan tıklıyoruz ve tekrardan values resource file'a tıklayıp splash yazıyoruz. Ardından burada night mode şeklinde kısmımızdan not night'ı night şeklinde çevirip gördüğünüz gibi gece modunu aktif ediyoruz. Android e, Splash Screen dokümantasyonu üzerine gittiğinizde aslında size belli başlı e, bir yönerge verecektir. Orada o yönergeden aldığımız üzere bir resource style tag ile şu şekilde bir yapıştırıyoruz. Bir uygulama oluşturuyoruz. Buradaki padding'imiz bizim tema nokta splash screen şeklinde isimlendiriyoruz. Burada Android X M L üzerinde bakın Android Manifest üzerine geldiğinizde şurada gördüğünüz tema nokta jet ve crack kısmını şuradaki name'i silip aslında şuradaki name'i silip şuraya ekliyoruz. Dot splash screen şeklinde biz kendimiz özelleştirdiğimiz bir isim vermiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi sabah modunda olduğumuz için burada F F F verdik ve yani beyaz bir arka plan verdik. Animated icon, bakın splash screen animated ikonumuzda yine drawable üzerinden A V D splash'i vermiş olduk. Uzunluğunu bir saniye yani bin milisaniye verdik. Sonrasında post splash screen, yani bizim bu A P I tamamlandıktan sonra nasıl bir e, A P I başlayacağı noktasında da Jet ve Craig bizim bundan sonraki Android X M L üzerinden aldığımız aslında tema ismimiz buradan geliyor. Şimdi bunu kopyalayalım. Splash Night kısma geliyoruz ve yapıştırıyoruz. Bu noktada gördüğünüz üzere Aslında e, night kısmında da tek değiştirmemiz gereken nokta bizim buradaki F F F'i renk kodumuzu sıfır ile değiştirerek siyah arka plana geçmek. Burada yani gece modunda bir telefon kullanıcısı ise siyah renkte, eğer gündüz modunda kullanıyorsa beyaz renkli bir arka plan bu şekilde değiştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi videoyu durdurarak aslında bunu yazabilirsiniz. E, internet üzerinden Splash A P I Documentation Android üzerinden zaten bunları Google üzerinden rahatlıkla ulaşabileceğiniz bilgiler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Splash A P I'mizin aktif olması için burada oluşturduğumuz name'imizi aktivitemize vermemiz gerekiyor. Bunu şu şekilde yapacağız. Gördüğünüz gibi burada tema ve activity üzerinde de tema var. Buradaki temayı değiştirmeden, buradaki application tag'i içerisindeki temayı değiştirmeden buradaki activity üzerindeki temaya nokta splash screen diye bir ekleme yapıyoruz. Neden bu eklemeyi yaptık? Çünkü bizim values üzerinde oluşturduğumuz temamız bu isme sahip. Siz dilerseniz splash olarak değiştirebilirsiniz. Dilediğiniz ismi verebilirsiniz bu noktada. Sadece daha anlaşılır olması açısından ben bu şekilde bir isimlendirme kullanmış oldum. Şimdi burada Splash A P I'mizi activity üzerine ekledik. Tema olarak ekledik ancak görüntü olarak eklemedik. Bunun için ise bu noktada main activity'ye, yani ana ekranımıza bütün görüntülerimizin oluşturulduğu ekrana geliyoruz ve bu noktada super nokta onCreate içerisine install splash screen şeklinde gördüğünüz gibi splash screen companion üzerinden bir fonksiyon geliyor ve bunu bu şekilde çağırmış oluyoruz. Aslında tamamen bu şekilde basit bir kullanım ile birlikte splash screen'imizi oluşturmuş olduk. OnCreate'den sonra bu fonksiyonu eklersek uygulamamız tasarladığımız ekrana bağlı olarak bize ilgili splash screen'i gösterecektir. Şimdi artık splash ekranımızı da tasarladıktan sonra uygulamamızın tamamlanmasıyla devam edebiliriz. Teşekkürler.